Herkese merhabalar. Bazen dolma yaptığımızda iç harçlarımız artar. Genellikle ne yapacağımızı bilemeyip bir dahaki dolma yapımında kullanmak için dondurucuya kaldırırız. Bu videodan sonra dondurucuya kaldırmadan bu artan iç harçla ertesi güne bir öğün çorba çıkaracağız. Hemen tarife geçiyorum. Tencereyi ocağa aldım, tereyağı ekledim. Tereyağı eriyince salçasını ekliyorum. Salçayı çok fazla eklemedim. Zaten iç harcın içinde de vardı. Salçası kavrulunca dolmadan artan iç harcı ekliyorum ve karıştırarak kavuruyorum. Bu iç harç daha önceden yapmış olduğum soğan dolmasından artmıştı. Soğan dolması videomu henüz izlemediyseniz kanalımdan izleyebilirsiniz. Soğanları haşladığım suyu dökmemiştim. Çorbaya ekliyorum. Yeterli gelmediği için üzerine de normal su ekliyorum. Dondurucuda daha önceden hazırladığım ilikli kemik suyu vardı. Onu da ekliyorum. Dilerseniz kemik suyu yerine tavuk suyu da ekleyebilirsiniz. Her ikisi de besleyici olmasını sağlayacaktır. Ya da normal suyla da yapabilirsiniz. Gayet lezzetli bir çorba oluyor. Çorbamız hazır. Pirinçleri yumuşadı. Artık altını kapatıyorum. Böylece hem besleyici hem doyurucu hem de çok pratik bir çorba yapmış oluyoruz. Deneyeceklere afiyet olsun. Videolarımı beğenip paylaşıp kanalıma ücretsiz abone olup zil işaretini tıklarsanız yeni paylaştığım videolarım size bildirim olarak gelecektir. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın.